Hem soyulduk hem zindana atıldık.
Bir zindan için fazla sıcak, köle fırın olmasın?
Ne? Fırın mı? Fırına mı attılar bizi?
Evet. Fırın burası. Koskoca Osmanlı İmparatoru seni pişirip yemeye karar vermiş. Seni görmüş, aa köleye bak demiş, benim hiç böyle bir kölem yok. Yerim ben onu demiş, o yüzden buradayız.
Al işte. Her yere gidiyoruz ya. Hiç çıkmamalıydık Bongomya'dan.
Kafa yapıyor seninle salak. Cahil bir köpek olduğun için entelektüel birikimiyle şu anda seni eziyor. Osmanlı banyosu burası. Adı hamam. Biraz aç oku. Ama Sango kusura bakma da yani ben hayatımda hiç böyle aşağılanmadım.
Niye prens?
Yani adamlar ne kadar pis görünüyorsak artık padişahlarıyla görüşmeden bizi böyle bir suya tutuyorlar yani. Çok ayıp bu.
O zaman benim ilk olacak.
Ne?
Nasıl yani?
İlk defa banyo yapacağım da.
Anlamadım.
Nasıl? En son ne zaman yıkandın ya sen?
Hiç yıkanmadım. Bir şey olur mu? Van Dijk bizi bulmadan önce denize düşmüştük ya, onu sayabiliyor muyuz?
O da biliyor musun onu sence? Sayılabilir mi böyle bir şey? Denize düştüm diyorsun, yıkandım demiyorsun zaten salak. Ben seni senelerdir yanımda gezdiriyorum ya. Kişisel bakım özen gösteren bir köle olduğunu düşünüyordum ya. Sen mikrop yuvasısın.
Ya sen hastalanmıyor musun ya?
Yo, hep böyle olduğum için bir şey olmuyor. Sağlığım çok iyi, göklere şükür. Sadece dişlerimde biraz çürüme var.
Yok, dişlerinde çürüme yok. Senin ağzın ölmüş. Açıl.